Babil'in Asma Bahçeleri, antik dünyanın yedi harikasından biri olarak bilinir ve tarihin en büyüleyici gizemlerinden birini temsil eder. Ancak bu efsanevi bahçelerin gerçekten var olup olmadığı konusu uzun süredir tartışma konusudur. Ö. 600'lü yıllarda Mezopotamya'da, şimdiki Irak'ın topraklarında kurulu Babil şehrinde inşa edildiği iddia edilen asma bahçelerin somut arkeolojik kanıtları bulunamamıştır. Bu durum, bahçelerin gerçekten var olup olmadığı ya da sadece mitolojik bir anlatım olduğu sorularını beraberinde getirir. Babil'in asma bahçeleri hakkında yapılan anlatılar, onların zengin bitki örtüsüyle kaplı muazzam bir yapı olduğunu tasvir eder. Bahçelerin teraslar halinde yükseldiği ve bu terasların, şehrin sıcağından kaçmak isteyenler için bir sığınak olarak hizmet ettiği söylenir. Antik metinlerde bahçelerin zengin bir flora içerdiği ve muhteşem sulama sistemleriyle beslendiği belirtilir. Bu sistemlerin, Babil'in kuru ikliminde suyun teraslara taşınmasını sağlayarak, bahçelerin sürekli yeşil kalmasına olanak tanıdığı düşünülür. Bahçelerin günümüze ulaşmamasının nedenleri arasında doğal afetler, savaşlar ve zamanla yıkılma süreci yer alır. Babil şehri, tarih boyunca birçok kez işgal edilmiş ve talan edilmiştir. Bu işgaller, yapının ve bahçelerin zarar görmesine neden olmuş olabilir. Ayrıca bahçelerin varlığına dair yazılı kaynakların eksikliği ve arkeolojik bulguların yetersizliği, zamanla bu harikanın unutulmasına ve efsanevi bir hikaye haline gelmesine yol açmış olabilir. Babil'in asma bahçelerinin var olup olmadığına dair kesin bir kanıt bulunmamakla birlikte, onlar hakkındaki anlatılar, insanlığın doğaya olan hayranlığını ve doğal güzelliği koruma ve sergileme arzusunu yansıtan zamansız bir tema sunar. Bu efsanevi bahçeler, antik dünya hakkında düşlemeye ve merak etmeye devam ettiğimiz sürece, kültürel mirasımızın bir parçası olarak hayal gücümüzde yaşamaya devam edecektir.